Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber A Total War Saga oynuyorum. A Total War Saga Troy daha doğrusu. Evet, şurada da görüyorsunuzdur ismi. Evet, daha önceden oynuyordum. Ya biraz oynadım daha önce şöyle 51 ama bu çok önceden oynamıştım. Ondan bazı yerlerini unuttum. Bazı yerlerini şey ettim. Ve orada en önemli şunu öğrendim ki komşularla barış yapma. Çünkü komşularla barış yapınca dünyanın daha doğrusu bambaşka diyarlardan düşman edinmek zorunda kalıyorsun. Ondan onu öğrendim. Yani yeni diyorum. Evet. Agamemnon. O nasıl isim be? Aşil, Miri Cenk Bey'i, Turuk, Amazonlar, Ajax, Diomedes. Ben var başlangıç olarak normali seçmek istiyorum. O yüzden ya Sparta'yı seçerim ya da Ajax ya da Aşil. Ama Aşil'i seçmem yüksek ihtimalle. Şu çok basit diyorlar. Troyalılara bakalım. Hector, Paris. Bunlar normal. Daha çok ben bu Troyalılarda değil de Danaanlar yani Yunanistan tarafından seçmek istiyorum. Spedon, Sarpedon. Şöyle bakıyoruz. Amazonlarda iki tane var. Bir Penthesilea, Hippolyta bir de var bir de. İkisi de kadın bunların. Evet. Burada hangisini seçeceğiz? Sparta'yı seçiyoruz. Şu ne işe yarıyor bunlar? Değişik. Evet. Bunu seçeceğim. Ben bu aynen. Şuradaki Paris nerede? Prens Paris. Bunun karısını kaçırdığı için daha askerler aynı durum kendi başına geçebileceği için yüksek ihtimal böyle der akıl.
Though wronged, I stand unbowed.
Evet. Helen'i geri al diyoruz. Haydır Allah. Bakalım. Buraya geçiyorum. Çok değişik. Sesleri falan beni ürkütüyor. Ondan oyun seslerini kısabilirim bazı yerlerini. Sparta Kralı Menelaos hain prense karşı hain Paris'e karşı intikamını planlıyor.
Hear me, spear-famed Menelaus.
Tamam.
Brazen Prince Paris of Troy has dared to steal your wife.
Konuşmanı kapat. Tamam dayıcım. Çekil bakalım. Önümden çekil dayı.
Paris of Troy must pay!
Troyalı Paris bedelini ödemeli.
Gold-rich Mycenae, ruled by your brother Agamemnon, will support your cause.
Kardeşin Agamemnon tarafından yönetilen altın zengin mekan davanı destekleyecek. Bu da bizim abimiz olacak galiba.
Troy thinks to slight me, but they will pay the price.
Troya beni küçük görüyor ama bedelini ödeyecek.
As well as exacting vengeance upon Troy, other matters.
Troya tamam dayıcım çekil ya. Tamam, oyna şekli biliyorum. Bana oyunu öğretiyor bak. Ben sağ sola nasıl hareket ettiriyorduk? Biliyorum biliyorum. Şaka yaptım. Hücum aslanlarım, şunları bir öldürelim.
I'll have to refuse.
Pardon, sağ tık yapıyorduk. Oyunu biliyorum diye hava attık vallahi, sağ daha oyunu bilmiyorum.
Menelaus of Sparta.
Haydır Allah. Dalış. Dın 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 dın. Pirus zaferi. İlk savaşımız madem şey yapalım. İlyada ağzından dökülebilir. Evet, yükleyelim. Yüklüyoruz daha doğrusu. Devam et dedim. Olumsuz tamam, mevzilendirmeye başla. Uzun zamandır oynamıyorum yalnız. Bunları şöyle aynen yanlış hatırlamıyorsam böyle yapıyorduk. Okçum yok mu? Benim sapancılarım var. Gel bakalım. Lan siz değil, doğru sol tık yapıyorduk. Şunları şuraya yerleştireceğim. Siz buradan adamları dalacaksınız. Menalos sen burada dur. Sen önemli. Sen ölürsen geberirsin. Sen geride dur. Ya geberirsin. Sen burada. Sen de şurada dur. Haydi bismillah. Ha, bu nereden başlatıyoruz? Buradan. Haydi hayırlısı. Şöyle biraz arttıracağım hızlandırmayı. Şöyle bakalım. Siz yavaştan yürüyün şuraya. Kafalarını eğiyorlar. Emredersiniz. Biraz daha şuraya geçin siz. Milisler. Milisler şurada dursun bir dakika. Evet. Sapancıların yeri de mükemmel. Abi bunlar geleceğe benziyor. Oha, shift'li daha hızlı gitmeyi buldum. Vay. Tamam o zaman şöyle bir dakika. Lan yanlış, bir dakika. Bu değil. Bu değil. Hayır, baltacılar buraya geçin. Siz de hafiften buraya. Siz de buraya. Siz de buraya. Abi siz de şuralara geçin. Ormanların içinden gelen tehlike. Uy, o nasıl bir ok atışıdır aslan parçası. Abi ormanların içine dalalım. Ormanlar iyi. Orman. Şuraya. Siz de buraya.
The foe has sighted your hidden units.
Buradan gelenlere Allah Allah. Abi siz orada çatışın. Abi dalış. Dalış 1 2 3 4.
Your warriors are losing heart.
Abi onları kurt kapağına sıkıştırdık da adamlar çok. Abi bunlar kaçıyor. Niye? O güzel oldu.
Your warriors have been routed.
Savaşçılarımız bozguna uğratıldı. Abi şunları oklayın siz. Boş verin onları.
By Ares, your warriors are rallying.
Ares sayesinde toplanıyor diye. Abi. Dalın şunlara, okçuları abi ölüyoruz. Gel sen şunlara gir.
Your warriors are rallying.
Savaşçılarınız toplanıyor. İyi gelin o zaman. Şunlara gidin.
One of your units has no more ammunition.
Abi. Yok sen şuna dal. Haydır. Abi bunları eğer burada becerirseniz bu işi çok pis araya alabilirsiniz. Aynen. Lan bunlar Menalos şey de alıyor. Abi bizim Menalos da gelsin bakalım. Onu arkaya çektik de. İyi ya. Savaş güzel aleyhimize gidiyor. Abi nasıl kaçıyor bak. Nasıl kaçıyor bak. Abi toplanın toplanın, aynen aynen. Bu iş böyle yapılır. Menalos. Dalış. Lakonya milisleri. Bunlar bizimkiler mi? Ha adamlarınki. Da. Helal lan size. İyi bir şey biliyorsunuz var.
Your hero is under attack.
Zaman saldırı altında. Şöyle dalın. Abi bir okçularla maç yapıyoruz. Abi sen şuna dön. Abi okçular. Benim diğer askerlerim nerede? Okları bitti garibanların. Garibanların okları bitti. Aha. Abi bunlar kaçıyor. Bunlar kovalıyor. Bunlar da kaçıyor. Abi siz dövüşün, tamam mı? Senin başka ne gücün var?
Victory is close enough to taste.
Geçersiz dedi. Sana uygundur.
Prepare to die!
Aa kaçıyor. Zafer kokusunu alacak. Aha zafer. Vallahi zafer. Yeniden karşılaşma. Düşman sana pahalıya mal oldu. Buna zafer demeyi bile hak etme. Boş ver, bir şey olmaz. Şöyle. Evet güzeldi. Evet yükleme şeyini geçtik. Savaştayız şu anda. Pyrrhus zaferi.
Abi ordumuzu almak daha mantıklı. Onları birliğine al. Şu anlık en mantıklısı o.
Move out!
Düşmanları mağlup edin. Evet. Evet. Birlikleri topladık. Spartalı soylu özentileri. Tamam. Kral sen gel bakalım buraya.
Menelaus of Sparta.
Sparta kralı. Arkadaşlar yakında şuralarda alabiliriz yani. Öyle bir çılgınlık yapabiliriz. Ben biraz asker yetiştirip geliyorum. Şöyle. Sapancı yetiştireceğiz biraz.
Without delay.
Mızrakçılar önemli. Bir de şuradan buna. Geliyoruz hemen. Evet arkadaşlar, askerleri eğittim. Şöyle. Hatta şunları da yapayım. O sırada birkaç tur falan atladım. Sömürgeleştirelim Etis'i. Tamam. Yeni bir diyar. Yeni bir diyar. Arkadaşlar sonra burayı da fethedeceğim. Yakında Kitera. Tirnis. Bir dakika. Tirnis'in başka toprağı var mı? Bakalım. Şöyle. Trinis'in burada toprağı var. Trinis. Tirnis. Umarım ismi. Şurası da bizim kardeşimiz Miken Krallığı'nın Agamemnon. İsmini telaffuz edemediğimiz abimizin toprakları. Şurası. Evet. Abimiz. Şuradaki şeyin abisi oluyor bizim kralın. Messene. Abi şu adama ilişkiler çok samimi. Oğlum sen benim çok yakınımdasın. Ve bir sürü toprağın var. Bununla dostane. Bununla neyiz? Çok samimi. Sen kimsin? Arkadyalılar. Seninle arayı iyi tutacağım. Sana savaş ilan edeceğim. Bekle ulan. Senin için gelecek. Seninle arayı tutabiliriz. Bu zaten belli düşmanımızın. Tarafsız. Bunlar düşmanımız bizim. Çünkü kardeşimizin düşmanı bunlar. Ondan düşmanımız. Yoksa düşmanımız olmaz. Kardeşimizin düşmanı olduğu için düşmanımız. Bakalım. Abi bunların da bayağı toprağı var. Bu kim? Tarafsız. Kim bu? Trizina. Bunlara da savaş açabiliriz. Ama önce bir sakin ol. Bunlarla arayı tutacağız. Bunlarla da ama şu adamları gözüm tutmadı ulan siz. Abi burada kaç kişi var? Gücü ne kadar buranın? 8. Girsem alırım. Buranın gücü ne kadar? 8.
Buraya gireceğim. Size savaş açacağım önce, doğru. Orduya çağrı. İlahi. Bir dakika. Önce biraz daha askere eğitelim.
I remain undaunted.
Sapan. Şu.
Consider it done.
2 mi? Neden 2? Neyse. <clears throat> Diplomasi. O krallık neydi? Pilos değil. Şimdi anlarız. Trizina'da değil. Apteron Salamis. Bir dakika. Nereden çıkıyoruz buradan? Şuradan. Ne bu? Pilos'muş. Burası. Askeri saldırmazlık paktı. Savaş. Trinis. Abi senin gözün tutmadı. Müzakere et. Hızlı anlaşma. Askeri sonu. Barış anlaşması. Müzakere edeceğim. Pilos, seninle müzakere edeceğim. Nasıl edebiliyorum? Ha, buradan doğru.
I expect to reach an agreement with Sparta.
Müzakere. Savaş. Müttefikleri. Sparta. Kimin müttefikleri? Sizin müttefikiniz. Pilos. Pilos. Arkadyalılar. Bunlar Arkadya'yla mı şeymiş? Ha, ilişkiler, bir dakika. Bunun ilişkileri. Saldırmazlık. Geçiş. Müttefiki oluyor. Oğlum. Bu sefer kurtardım paçayı ama. Yok. Bunun, aslında Arkadyalıların da çok toprağı var. Bu kim? Argos. Senin toprakların. Argos'un toprakları, bakıyoruz. Orada toprağı yoktur onun. Şunlar kim? Şunlar kim? Bunlara savaş ilan edebiliriz. Tamam. Merak ediyorum. Abi böyle kanatlı canavarlar olacak. Neyse. Biz önce şuradaki düşmanımızı. Bunlara da savaş ilan edebiliriz. Bu kim? Akis.
Değişik. Zamanımız geçti zaten. Evet. Bir tur atlatalım. Şöyle. Bakalım. Atina. Çok FPS düşüklüğü oluyor oyunda. Kamu hizmeti bildirildi. Kapat. Bir daha ferman bildirelim bakalım. Tüm üretimi
My people will organize it.
tamam, sana verdim. Ferman. Bize hiç istek atan yok. Onu fark ettim. Baksana hiç anlaşmaya olan yok vallahi. Neyse arkadaşlar. Şöyle.
For Sparta.
Şuraya kadar gelelim.
Onward.
O şuraya kadar gelecek yüksek ihtimalle. Ama durumu değiştirelim. Vaziyet marş.
Prepare to march. Heading out.
Biraz daha ileri gelebiliyor. Marş dediğimizde. Artık dinlenmesi gerekti. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Menelaus of the loud war cry.
Hoşça kalın. Aman ben ne yapayım? Kafam gitti vallahi. Bir tur daha atlatacağım. Şöyle, evet arkadaşlar, turu atlattım. Bu Akisler bir yere gidiyor ama nereye? Çulak değiştirdi. Adam kendi toprağına gidiyormuş. Neyse. İleri saralım her şeyi. Kemerlerini atın.
Your military might grows, and with it your influence and reputation.
Tamam tamam.
Yet your enemies rally against you.
Sen buraya gel.
Make the effort to expand your fighting forces and keep the foe at bay.
Daha gücün kaldı mı senin?
Course set.
Sınırda gezinti mi? Bir dakika. Ama ben niye karaya çıkamıyorum?
Vengeance.
Bu ordu saldırmasında. Geçerli vaziyette bu ordu. O zaman şunu mu değiştireceğiz? Bir daha şey atlatalım. Evet. Kim getirmiş? Argos. Saldırmazlık paktı ve önerileri, talepleri. Talepleri, istedikleri öneri. Kabul. Kabul. Başka bir şey olacaklar bize, başka yollayın. Tunç istemiş. Odun. Odunum var. Eyvallah. Bu seçimde ileride pişman olacağım ben yani.
O adamı dövelim mi? Savaşı ilan edelim mi o adam? Fraksiyon Telebolila iyi olmuş.
I'll not falter.
Kafasından vur. Bak oraya çıkabiliyorum.
Ship coming in.
Buraya. Oyunun saçma. Heh. Şimdi. Sen gel bakalım bunlar da.
King Menelaus.
Bunu mu değiştirmemiz lazım? Yo. Abi vaziyeti niye değiştiremiyorum? Vaziyet marş. Gibi başlatın. Güçlük yorgun oldu. Ama marşı nereden değiştirebiliyorum ki?
Stay together.
Geri kalanını da değiştirelim az. Neden? Bir daha arttırdım. Hadi hızlı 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 hızlı. Olur. Arkadayalı. Yok öyle ya ama. Hadi bay. Bu savaşı ilan et kime? O bizi savaşı ilan ediyormuş adam. Vay vay vay. Muharebeye hazırlan diyor. Bir dakika. Ve Trizina. Miken ve Trizina. Lan Trizina hani bizim düşmanımızdı? Tarafsız tarafsız. Apteron Sparta. Vay vay. Çok güzel. Size katıldı, onlara katıldı. Uy. Bir de Allah bilir adam nerede saldırdı bize?
Never slight me.
Vaziyet pusu. Vaziyet baskı. Vaziyet hazır.
That works well. Make them pay.
Haydır Allah, haktır Allah. Çevrele. Saldırmak yerine düşmanın hamlesini bekle. Kıl payı zafer. Biraz bekleyelim.
Victory awaits.
Dövelim.
Into the fray.
Hatta dalalım ya.
Savaşalım. Hadi savaşa hazırlanın gençler. Evet gençler. İlk savaşımızda ilk şeyimizi başlattık. Kuşatmamız. Genç ilk kuşatma ya. İlk bölümden ilk kuşatma. Çok hızlı değil miyiz? Siz buraya. Sapancılar niye en önde duruyor? Allah korusun bir şey olacak. En önemli adamlarımız onlar. Şöyle önlere dikeceğim. Muharebeye başla diyeceğim. Arestia. Bunlar buradan geliyorlar. Şöyle muharebe alanına bakayım. Hafiften öne bir yürüyelim. Şöyle. Bir dakika. Buraya. Abi siz de buraya. Siz de buraya. Abi siz de girin önlere. Siz de girin. Abi ordunun çoğunu buraya... Aa bir dakika. Bir dakika. Abi siz burada bir durun. Ha. Evet. Hatta siz burada durun. Orada ben bir ordu daha sevk edeyim. Şöyle. Abi gençler siz dalın. Siz de dalın. Siz şuraya. Abi siz buraya.
The foe has sighted your hidden units.
Siz buraya. Evet. Abi iyi, sapancılar oraya tutuyor abi. Abi siz neyi bekliyorsunuz şuraya? Abi siz şuraya yardıma gidin önce. Oraya iki kişi tutuyor. Ha bir dakika, benim askerim kaldı mı fazla? Evet tabii ki de yani. Abi siz şuraya, siz oraya tutun. Abi siz de şuraya. Abi siz benim dediğim yere gidiyorsunuz değil mi? Evet. Şuraya. Evet. Çok güzel. Benim dediğim gibi. Abi uzaktan uzaktan valla çatır çutur. Enes Batur. Bu işler böyle.
Your warriors are losing heart.
Savaşçıların cesaretini kaybediyor. Lan nereye kaybediyorsunuz oğlum?
Your warriors have been routed.
Savaşçılarınız bozguna uğratıldı. Neresi? Aha. Vallahi da geri çekiliyorlar. Öne, ileri, ileri. Savaşın.
Abi. İyi, sol kanat sıkıntı, sol kanat sıkıntı, sola destek, sola destek. Boş ver orası öldü. Abi siz ne yapıyorsunuz? Abi ben oraya iki ordu sevk ettiydim. Neden bir tane var? Nerede olduklarını şimdi anladım. Abi dalın şuraya. Ha aynen böyle.
Your warriors are rallying.
Savaşçıların toplanıyor. Toplansınlar tabii ki de. Lakonya baltacıları. Abi şuralara biraz daha şehrin içine girelim. Abi rica edersem. Abi burada niye? Abi sağ kanat çok sıkıntı. Abi vallahi sağ kanadımız gidecek.
By Ares, your warriors are rallying.
Savaşçılarımız Ares sayesinde toplanıyor. Abi niye kaçıyorsunuz? İki savaşa girin dedik Allah'tan. Abi buradaki durum ne? İyi, orası da çok tatlı. Dalın. Dalış. Dalış. Sapancıları dalın siz.
One of your units has no more ammunition.
Bu ne? Ha, mermiler bitmiş. Okey. Abi savaş. Abi buraları oklayın siz. Abi siz de şuraya gelin. Hatta siz buraya girin. Hadi hadi aslanlar. Hadi hadi hadi. Oha siz duruyorsunuz. Sen şuraya. Ölüm olacak ama az canlısın. Dal sen de dal. Abi sol kanat harika. Senin de mermilerin bitti. Sizin de mermileriniz bitti. Abi sol kanatta durum var ya. Mükemmeldi. Sağ kanada bir bakar mısın? Abi kovalıyoruz. Ha. Abi siz şuraya. Siz de buraya. Da bunlar toparlanıp bir daha gelebilir.
You will soon hold the enemy's victory point.
Sen buraya. Yakında düşman zafer noktasını alacaksınız. Evet, alacağız. Abi siz bayrakları indirin aynen. Öyle yapın.
Siz ne yapın? Siz şuraya desteğe gidin. Orası çöküyor.
The enemy has lost a victory point.
Düşman bir zafer noktasını kaybetti. Başka zafer noktaları mı var? Bakıyorum. Yok. İyi, orası çok pis oldu. Bizim başka askerlerimiz yok mu? Abi dalın, yardım.
The foe is capturing your victory point.
Allah zafer noktanızı ele geçirin. Dalın. Sen de savaşa girme vakti geldi kral.
The enemy stronghold will soon fall to you.
Abi niye kaçıyorsun? Düşman kalesi yakında sizin olacak. Abi siz de şuna dalacak mısınız? Düşman, abi burada ne var? Dalın abi, dalın yani. Yok artık. Böyle bir şey olamaz. Abi siz de dalın. Abi bakın araya sıkıştırdık.
You have lost a victory point.
Düşman zafer noktasını kaybettiniz. Abi aynen bu işi yapıyorsunuz abi siz. Siz bu işi yapmak için doğmuşsunuz. Dalın. Evet, onlar şimdi kaçışır. Tamam. Abi siz onları boş verin. Siz de şunlara dalın. Hatta onlar kaçıyor, boş verin siz onu. Siz şuna dalın.
Victory is close enough to taste.
Bu kadar basit. Abi dalın şuraya. Aynen. Hatta adamları kovalayın. Ne alaka? Bir dakika. Adamları kovalayın. Kaçmasın diyeceğim. Düşman mı? Tabii ki de evet. O kadar video çekmişiz. Hepiniz ya. Abi benim kafa gitti var ya. Neyse. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Şöyle uzun mızraklarla kralımız Sparta kralı Menelaos'un şeyle, mızrağıyla nasıl adamı şey yaptığını görerek. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.